Güveçte kuru fasulye. Malzemelerimiz: 500 gram haşlanmış kuru fasulye, 1 orta boy soğan, karabiber, kırmızı pul biber ya da tatlı biber, tuz, nane, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 biber, 1 adet kesme şeker. Yemeklik doğranmış soğanları pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Küp küp doğranmış biberleri ekliyoruz. Bir tutam tuz ekliyoruz. Birer yemek kaşığı domates ve biber salçalarını ekliyoruz. 1 adet kesme şeker ekliyoruz. Nane, karabiber ve kırmızı tatlı biberimizi ekliyoruz. Acı sevenler için pul biber de tercih edilebilir. En son haşlanmış kuru fasulyelerimizi ekliyoruz. 2 bardak su ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Fasulyemizi 5 dakika kaynattıktan sonra güveç kaplarına alıyoruz. Fasulyeleri aldığımız güveç kaplarının üzerlerini alüminyum folyo ile kapatıyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında 25 dakika kadar pişiriyoruz. Güveçte kuru fasulyemiz hazır. Afiyet olsun.